Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G oynuyoruz. Değil mi abi? Abim de yanımda. Bu arada kanala abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Benim abimin de kanalı var, abime de destekleyin.
Benim kanalım ismi Ring Arabım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. İkimize de destek olmayı unutmayın. Şu an size neredeyse saat kaç bilmiyorum. Belki bu video e, şu an saat on biri üç geçiyor.
Saat
E, yani çok geç bir saatte size video atmaya çalışıyoruz.
indiriyoruz.
Şu an Yunus bizi indiriyor fakat ben kendim inmek istiyorum. İndim de kendim hatta.
Benim tablet kasıyor ya.
Evet arkadaşlar, benim kuzenimin tableti kasıyor. Arkadaşlar burası, burası şu an doludur.
Marked a location.
Çok çok
Arkadaşlar benim tablet çekiyor. Hep öyle oluyor. Neden? Çünkü hep yirmi otuz kişi gidiyor buraya. Bak.
direkt yemezsin ya.
Oyunumun kasmasına bak. Şu an oyunum kasıyor. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Şu an yerin dibindeyim ben. <laughs> Adamları görüyorum yerin dibinde. Lan. Ne oluyor lan? Eve girebildim lan. Ya. Bak gitse ya, ben buradayım lan. Bir gitmedi ya.
Evet arkadaşlar, öldü. Allah'tan tekrar doğurma var.
Ben
Yunus tekrardan mı buraya geleceksin?
ben oraya gelmeyeceğim.
Neden korktun mu? Mikrofonlarımız sende.
Korkmaması da daha doğrusu ölsem canlandırmam yok. Ay, canlandırmam var. Ama iki saat beni canlandırmazsınız.
Awesome.
Hızlı bir şekilde.
Bir ihtimalle sen seni canlandırırken oraya basmasınlar ve biz ölmeyelim.
Awesome.
O da var.
Bak. Gene kastı. Bak yerin dibini görüyorum. Mesela. Benim tabletimde biraz beklemeniz gerekiyor. Kaplan var mesela burada. <laughs> Yerin dibini görüyorum.
iki ve bir güzel.
Arkadaşlar şu an geldi. Aa.
Çok güzel bir iki ve bir. Hem de fıstık gibi ikisini de aldım.
İndirme nerede? Ya indiremiyorum.
Fakat mermi bitti. Ben adamların mermilerini çalalım.
Hırsızlık kötü bir şey lan. Ne çalıyorsun?
Alalım ödünç. Geri verelim onlara sıkarak.
<laughs> Burada ben bir ineyim.
Gözü kırmak için sanıyorum ama. Ne veriyor, ne veriyor, ne?
Arkadaşlar ben burada böyle duramam. Adamlara dalmak istiyorum. Ağzına burnuna kırmak istiyorum.
Ya Hamza abi biraz kaçsana be.
Yunus'un canlarını öldürmek istiyorum. Açıkça da dile getiriyorum.
Awesome.
Güzel mi diyorum?
Yapma, ne veriyor, ne veriyor, ne veriyor? Hadi bir A V M kopar mısın abi?
Ne vermiyorsun ha?
Sen
Vermezsen vermiyorsun. Supercell'i sevmiyorum.
ne?
P U B G'yi seviyorum. Siz de seviyorum arkadaşlar.
Ne?
Şu an öz kardeşim de öldü fakat ben ölmeyeceğim. Kanıma bakın arkadaşlar, neredeyse sıfır.
Awesome.
Bu arada adım bilinmez Ç Ç K bilinmiyorum. Şu an yanımdaki kanalın sahibi bile beni bilmiyor.
Git şimdi Hamza abi.
Hamza abi miydi? Benim ismim bilinmez Ç Ç K.
Ya senin ben Hamza abi.
Hamza abimin, benim ismim Hamza abim miydi? Benim ismim bilinmez Ç Ç K.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Şakayı seven bir insanım. Yalan. Peygamber Efendimiz söylemiştir ki karşıdaki kişi gülmediği sürece ona yalan deyinizdir. Ben gülmediğim için bu yalan.
Bu şekilde bu. Ne veriyor, ne veriyor?
Awesome.
Hadi bir M dört. Oo, uzun zamandır. dört yüz on altı. Çek baba çek. üç x olsun, dört x.
Awesome.
Bu böyle olsun, bu biraz. Arkadaşlar baba Harun benim.
Kuruğa tamam.
Boş boş sıkıyor zaten, oyuncuda bir kişi tek var. He, kendisi sıktı bir de. Abi bu arada gel. Ben sana biraz sıkacağım abi. Benim kırıldı bu.
Awesome.
Bunu bir Abi kaç tane var? Dinozor burada. Ne vuruyorsun? Tamam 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 abi, bir şey demedim. Tamam abi tamam, kızma kızma. Benim tablet gene baka girdi. Heh, güzel. Tamam abi, ne kızıyorsun?
Arkadaşlar size video atmak için sabah akşam yapıyoruz. Desteklerinizi Beklemeyi de unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar. Sizin destekleriniz çok önemli. Ya Allah. Ya Hamza abi. Bak ne oldu? Bir kaplarla düştüm. <laughs> Komik. Lan. Lan bakta kaldım. Lan. Hamza abi yardım. Help me, help me. Öleceğim. Kaplansın. Eh. Abi bir tane daha yumruk ya.
A P doksan.
O adam iyi ya. Bir bitti. Bitti. otuz dokuz param var. Hamza birkaç tane var?
Benim kırk iki liram var.
otuz dokuz daha kırk iki daha. seksen iki. seksen iki T L'miz var. Doğru mu?
O, sende kaç var?
otuz dokuz.
kırk iki daha etti sana.
yetmiş.
Yok lan.
He?
Oğlum matematik gitti. Matematiği unuttum. Şaka mı yaptın oğlum?
<laughs> Şaka şaka. Tabii ki de seksen iki var. dört ile yediyi çarp. <laughs> Şaka yaptım. dört ile yediyi topla.
altı bin üç yüz altmış iki.
<laughs> Hadi gidelim o zaman iki yüz bin.
Matematiğim çok güzel he.
Teşekkürler teşekkürler.
Matematikten yüz aldım.
Hamza abi.
Efendim abim, canım.
<laughs> O abi oyundan çıkmış lan.
Nasıl oğlum?
Bak. Bildiğin oyundan çıkmış.
Hani?
<laughs>
Öldü.
Ya ya ölmedi. Bak burada.
Hı.
Seninki seninki etmiyor. Oh. Hayır hayır hayır. Anana. Çıkarsana mermileri boşa lan. Ne ara geldin? Ne ara geldiniz?
Yakın temas oynamak istiyorum.
Kişi de bayıldı. Hayır fakat kilemi çalan izin vermeyeceğim. Neden sıktı o? Neden sıktı? Ha. Neden sıktı?
Hamza abi şimdi şimdi ben bunlardan da bir altı T L, yedi T L, sekiz T L kopartayım.
Awesome.
Kopar kopar kopar. elli bir T L var Hamza abi senin.
Bir dakika şuradaki şu elli yedi.
elli yedi.
Drop.
Şişek. Alacağız. <laughs> Hamza abi yüz on sekiz basıyor lan. Bak. Bak nasıl basıyor. Hoppala. Geliyorum geliyorum. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere. O.
Mutluyum mu lan bunu?
He?
Mutluyum mu dedim mi?
Yani mutluyorsun ki.
Canım seni.
Adamın ne suçu var?
Valla adamın suçu ne biliyor musun? Tekli leş alıp oyunda içimize leş bırakmıyor. Suç bu.
<laughs>
Sence suç iyi mi suç mu?
Suç. O biçim bir suç. Lan iki kişinin arasına girdim.
Abi Allah'a emanet ben seni kurtaramam.
Kurtarmana gerek yok ki. Bekle. Video çekmeden önce. Değil.
Yani iki üç tane de bomba yiyip de baygın olan olmuş olabilir.
Yo.
Awesome.
Ejderha kanı. İyi iyi iyi. Ya nereye kaçıyor? Baygın. Baygınlar ben vermiyor. Bir ben ejderha kanı için. Benim bomba üzerine düşse. O ne? Lan oğlum.
Bomba değil.
Lan. O arkalayanları var ya, yumruklamaz. Gel gel. Kaçma bir yere. Gel lan. Yumruk. Beni açıkta görmüş. Direkt beni vuruyor, gel gel. Açıkta görmüş, direkt sıkıyor ya arkadaşlar. Şimdi
Nereni açıkta gördü lan?
adam beni açıkta gördü.
Adam sen nereni açıkta gördü lan?
Ya abi kafam bir gitti bak.
Adam senin nereni açık gördü ayıptır söylemesi.
Hamza abi bak sinirleniyorum.
Sinirlensen ne olur abi?
Ölürsün. Bir şey
Ben sinirlenmem. Lan doksan dokuz lira.
Ula çok büyük bir başarı. Aa!
Lan bir liramı verin.
Lan buradan bir lira. Oğlum alan geliyor.
Ha, ben sanırım seni öldürürüm. O adam araşıyor. Harun ölüyor. Harun.
Harun'u kurtarmaya gidiyor.
İki kişiye daldım yallah. Biraz kaldım gene. Ya bu ben kılıçtır. Gizli gizli taktiklerim baba.
Ay. Lan bir lira atar mısın Yunus?
Yok teşekkür ederim. Allah. Burada ne var?
Atma lan, ben kendi paramı kendim kazanıyorum.
yetmiş yedi liram var. Harun öldü.
Harun'u birisi öldürdü.
Ne?
Yakula öldürdü.
Gidiyorum, intikamını alacağım.
Ben yumruklamazsa sevinmek isterim.
Tamam. Baya uzakta lan.
Sana bayağı uzağa gitmem lazım şimdi.
Harun ha.
Öf, bana sıkarsınız.
He sana sıkarız he.
Neresi şurası?
Ne acaba baby?
Benim bir altı x'im vardı sanki.
altı x'in varsa bana ver.
Ama
Çok güzel sprey söylüyor.
nereye gidiyorsunuz? Yunus bir lira atsana bana.
Dur intikamını alayım. Ya adam yok ki.
Tamam o zaman git, adam bitmiş. Adamın ismini gördüm, Yakula.
Ya kula değil.
Yakula.
Ezberlemişim.
Nedir?
Orada ilk başta şeyle başlıyor, nasıl Kur'an çarpsın ezberlemişim.
Yo valla Yakula'ydı.
Ya kula değil.
Yakula. Bak drift modu.
Baki var.
Bak, bak drift modu. Ses ver Adana zirveden selam. Patlıyor herkes.
Bak arı burada pusmuş. Ula otuz T L'si çıktı.
Ne?
otuz T L'si çıktı.
otuz T L mi çok fazla bir para. Lan Yunus bir lira at gidelim, iki tane fişek alan, iki tane A M R, iki tane P doksan çıkartak kendimize alak.
Marked a vehicle.
Gel bence direkt burada atalım gel.
E, para, money, fişek. Ha sen oradasın, tamam dur ben sana.
Burada market de var.
Başka bir tane daha alabiliriz.
He.
Orası alan içidir.
He.
Alan sınırlıdır ha.
At.
Atma atma.
Tamam benim yanıma gel ejderha haydi.
Ejderha yuvala yok dayı, ben gelmiyorum ejderha bizi.
Tamam ben yine.
Git bak ölürsün. Var dur.
Tamam bak durdum hadi.
yedi lirayı bana at.
Bak buydu.
He bak buydu.
Gel lan.
Onu mu lan? Dur lan. Dur lan sakın bitirme bitirme geliyorum.
Diye de var.
Diğerini sen öldür.
Ne?
Arkadaşlar arada bir sessiz olabiliyoruz. Çünkü oyuna o kadar odaklanıyoruz ki. Az önce kardeşimi bir kişi öldürdü.
Yumrukluyorum ben onu, haberin olsun.
Dur yorum.
Yok yok yumruklayacağım.
Yok dayı ben ben bitireceğim.
Tamam kendi kendine ölürse ben de değil abi. Öldürürüm.
Yok sen öldürme.
Bak öldürdüm bak. Adam orada yani ben adamı bayılttım.
Tamam. Anlam ben şimdi adamı böyle.
Kaçıyor lan hala öküz gibi. Hadi hadi. Hayır hayır hayır. Onu da geberteceğim. Hamza abi ay.
Watch out!
Adam şu Arda falan geliyor. Bak arkadaşı.
Oğlum adam nerede lan?
Ben sana dedim. Abi tam da yanımda patlıyor bomba.
Dayı Yakula nerede?
Ben sana dedim. Bak öldü.
Yakula ölmedi.
Öldü.
Ölmedi.
Öldü.
Öldüremez. Kim öldürdü?
Öldü. Kendi kendine kanı bitti.
Şerefsiz olur şerefsiz.
Hadi gel yedi T L atay. Gel. Hadi gel markette atay. Beni takip et, yedi T L atacağım.
Alan bayağı büyük.
Alan tam oraya gittiğimizden şu işi atacağız, tamam.
Evet arkadaşlar, şu an Yunus kardeşim, aslında öz kardeşim değil ama benim öz kardeşim Hamza yirmi bir otuz bir dört. İşte benim öz kardeşimi öldüreni öldürdük. Şu an kardeşim yanımda Yunus.
Şu.
İki, kardeşim de fişek aldı, ben de fişek alacağım. Lan Yunus.
Atıyorum. Bak ben fişeğimi atayım. Gel. Ya da yok. Gel bir T L vereyim. Gel.
Böyle. on yedi beleş. O market nerede?
Gel gel.
Market nerede?
Gel.
Market nerede?
Bak burada.
Market.
Oğlum bir yandan da fişe basacaktım ha.
Supply store marked.
Kalan on altı lirayla ne alsam?
Boş ver boş ver. Hadi. Hadi gel atıyoruz.
Dur lan.
Haydi tamam gel. Üç. Gel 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 gel. Atıyoruz dedim de. Gel.
Ben böyle vurayım basayım.
Bas bana. Bak yukarıya doğru nişana üç, iki, bir. Şimdi burası hu.
İşaret bir şey lan beleş.
I got supplies.
Buraya bir çıkayım, buraya bir kalkan da oluşturdum kendime. Çıkan gelir. Allah. Sen gel ikimiz de beraber kalkan. Kalkanımı niye kırıyorum ben senin kalkanını kullanacağım ben de.
Gel. Atıyor.
Hadi.
Bak burada adam gördüm ha.
Yani işaret.
Gitti gitti.
Burada.
Marked a location.
Ya ya burada değil burada. Evet burada.
Marked a location.
Bak uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.
Oğlum fişekler hala havada lan.
Geldi.
Abi bir tanesi geldi.
İkincisi de geldi.
Bak bir tanesini benim, ben alıyorum, bir tanesini de sen alıyorsun. Tamam mı? Sana saygına kadar. Bak ben bunu seçiyorum.
O benim değil.
Ama bu, bu benimdir.
Ya yok demekten daha gelmez, bu benim.
Ha?
Bu benim, bu senin.
Bu ben, yo bu benim Yunus.
Ya bu benim. Bu benim.
Yo ben orada sıktım.
Bak yo ben burada sıktım. Hatta bak ben baba bak ben burada sıktım.
Tamam al, tamam al, tamam al. Bu senindir ha, tamam.
Ha bak hatta ben işaret fişeğini bıraktım.
Tamam. Bak bu benimdir ha, tamam.
Tamam. Ne çıktı?
Daha bilmedi lan.
Gel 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 dropçuk gel gel.
Oğlum o benim.
Benim.
Ya bu mu benim? Bu benim.
Diğeri bak diğeri seni.
Ama
Ne çıktı?
senden ne çıktı?
Ben sürpriz olsun. P K ile P doksan.
Amere. Amere amere.
Ya ikisi de aynı. P K ile P doksan, P K ile P doksan.
Bir şey olmaz, en azından benimkinin şey yenilendi.
Bunu kim P doksan alacağım lan?
Ama mermi yok ona göre. Yalan gidelim adam alan içine.
Tamam. Şimdi adamlar gibi diyorlar, ikisi de aynı bıçak. Ay yok. Lan benimki bakıyor girdi.
Nereye gidiyor?
Bak şöyle. Sen de ayağını. Ayak sesi.
Yunus Saleh'di.
Bottur bot herhalde. Bak bu bot.
Aa valla drop.
Beni de bekle.
Yunus alamaz zaten gerçi. Alamaz. Dayı adamlar geliyor.
iki yüz saniye beklemen lazım. on dokuz
Rush'a geldiler.
La siz benim piyasada. Abime raşa girirsiniz. Geliyorum geliyorum abi.
Awesome.
Uğraşa raşa raşa. Ateşi. Hiç sevmem tabii.
Drop'u aldılar ki.
Nereden biliyorsun, nereden biliyorsun?
Onun için ben geldiğim zaman drop'un etrafında dolaşıyor.
Almamışlar.
Al, ne çıkmış?
Bak kralda.
Yo yo valla aldılar, bana hatta Amer'e salladı.
Bak ona.
Valla ya A V M'ydi ya Amer'eydi, bak şimdiden söylüyorum ha. Bir şey yok. Bir şey yok.
Ben hemen aşıyorum.
Bir şey yok. Ben ona salladım bir şey yok. Onlar bana değil, ben onlara salladım.
Adamlara raşladım.
Evet. Kaç leş?
Bu iki. Yatından aşağıya.
Kaç leş?
On dört.
on yedi.
Ya.
Buradaki rush beni öne attı.
Bunlar benim gibi. Ya ben gördüm ya.
Awesome.
Dayı yardıma geldim mesela.
Arkamda Müştera, Kaptan Amerika. Sen böyle yapabiliyor musun?
He. Ama yapmıyorum. Bak.
<laughs>
Diğerini de yaparım oğlum. Dur dayı bu benim. Alan kişinin de. Zaten alan kişinin. Dayı ben şuraya oynarım ha.
Nereye?
Burası bak. Şuraya.
Marked a location.
Ya.
Ayak sesi var işte hani.
Ya.
Neyse.
Bu aslında burada buluşsak iyi olur diyeceğim ama daha daha olur, daha daha olur.
Arabam nerede lan?
Uçuyor. Oğlum bekle ben bu evlerde kadar bu evler tam alanın ortası diyeceğim.
Aa yeni drop attılar.
Hani?
Tam da dibime attı ya, şansıma bak. Bak duman çıkacak hatta şimdi. Ne veriyor? Hadi bir A V M. Ya famas çıktı famas.
Lan oğlum o kadar kanıma bak lan.
Lan seni kan basmana izin vermeyeceğim. Lan! <laughs> Ya!
Sekiz.
Yandık. Erdoğan fena kazanıyor.
Aa, adamlar bize sıkıyor.
Botlu. Uyla. <laughs> Senin arabanı ezdim geçtim. Gerçek sıkıyor. Cibom Galatasaray gücü la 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 la. Sarı kırmızı yanar alev alev maşallah. Onun kastı bak. Onun babamın babamın. Hani?
Valla bak var ya öldürdüğümdür ya budur.
Eşhedü
Bir de son şeyde ölüyormuşsun.
ölmem.
Kaç kişi var?
Ne <laughs> arabanı ezdim. Lan ne var lan? Nasıl kaçıyor nasıl kaçıyor?
Kaç
<laughs> Araba ne ezdi? Araba ne ezdi?
Sonra konuştum. Arkadaşlar yine çıkırdığını alacağız.
Yapma ya.
Af! Kill hırsızı.
Sensin lan kimsin?
Şerefsiz. Push.
Sensin lan.
Arkadaşlar benim bu maçta hiç kill hırsızı yaptığımı gördünüz mü? Yorumlara yazın. Sizi bekliyorum. Drop'a ben direkt drop'a gidiyorum.
Drop yok lan. Lan. Bu araba. Ege koşuyor.
Winner winner çıkıyor. Koş koş koş.
Abi sen kaç yaşında?
We are number one.
Senin sen Diyarbakır ben Adana.
Benim yirmi bir.
Benim ben karşıma geçiyor.
We're the best.
Hadi lan gel buraya. Gel yanıma. Winner winner çıkıyor.
Arkadaşlar bugün de video video çıkıp bildirimimizi aldık. Hepinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Arkadaşlar her gün böyle videolar atmaya devam edeceğiz. Bildirimleri açın, abone olun ve like atın. Maalesef ki imkanlarımız olmadığından dolayı çok güzel bir video çekemiyoruz de olabilir. Görüşürüz. İyi akşamlar, iyi geceler. Belki de bu video size geldiği zaman yarın veya bugün sabah saat kaç olabilir? Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hoşça kalın.